Herkese merhaba. Bugünün siparişleri arkadaşımız Elif'ten. Kendisi bizden bir adet yüzük, bir adet de kutu istedi. Seçtiği yüzük ayarlanabilir keri yüzüklerimizden gold rengi. Favorilerimden. Bu sefer elden teslim edeceğimiz için poşete koyduk. Kutu olarak da Ivory Box'ı tercih etti. Normalde bu kadar az sarmıyoruz ama elden teslim edeceğimiz için arkadaşımızı yormayalım dedik. Bu tarz videoları seviyorsanız lütfen takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.